Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Bakın B'yi
Senin için.
Duman altı. Kuvvet işareti.
Bir düşman kaldı.
Chamber X. Bela salın. Bela salın.
Bir düşman kaldı.
Başka yok mu?
Bana beni kaldır.
Dinlen.
Binbaşı yok.
Bir düşman kaldı.
Adres veriyorum.
İşareti burada.
Spike A'da düştü.
Doğru.
Bir düşman kaldı.
Ben biliyordum ya.